Sevgili öğrenciler, iki bin yirmi iki T Y T Fizik Bilgi Sarmal çözümlerinin e, dördüncüsü, dördüncü denemesine e, hoş geldiniz. E, birinci sorudan itibaren başlayalım sevgili öğrenciler. Bir süpermarket arabası var. Bu süpermarket arabası sevgili öğrenciler, yokuş aşağı inmekte olan müşteri arabayı elinden kaçırıyor. Araba bir süre sonra ilerledikten sonra sevgili öğrenciler bir boya kutusuna çarpıyor. Çok kısa süren çarpışma süreci ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur diyor. Evet, sonuçta sevgili öğrenciler, e, süpermarket arabasının kütlesi daha büyük olduğu için onun oluşturduğu, e, onda oluşan hız değişimi arabanınkinden ne olacaktır? E, daha e, küçük olacaktır. Yani kutunun hız değişimi arabanınkinden büyük olacaktır. O şekilde diyebiliriz. Yani şöyle diyebiliriz. Arabana diyelim ki e, arabaya biz e, kutuya şöyle diyelim, buna M diyelim. Arabanı arabaya da M diye dersek sevgili öğrenciler, e, her birine de uygulanan kuvvet aynı olduğu için sonuçta birinin ivmesi, diyelim ki buna dört A'lık ivme dersek, e, arabanın ivmesine de A ivmesi diyeceğiz. O halde e, arabanın hız değişimi dolayısıyla kutunun hız değişiminden daha büyüktür bilgisi sevgili öğrenciler. Yani kutunun hız değişimi arabanınkinden daha büyüktür. Kesinlikle doğrudur. Arabanın kutuya uyguladığı kuvvetle kutunun arabaya uyguladığı kuvvet e, aynı büyüklüktedir. Çünkü dokunma yüzeylerinde her birinin e, birbirlerine uyguladıkları kuvvetler aynıdır sevgili öğrenciler. E, dolayısıyla e, burada biri diğerinden büyüktür diyemeyiz. Yani iki yanlıştır. Kutunun ivmesi arabanınkinden büyüktür. Evet, zaten onu başlangıçta da söyledik. Kutunun e, kütlesine M dersek onun ivmesi arabanınkinden büyük olacaktır. bir üç doğrudur. Yani yanıtımız D seçeneğidir diyorum ve ikinci soruya geçiyorum sevgili öğrenciler. Evet, bu soruda, ikinci soruda sevgili öğrenciler, çok ince iki ucu açık dar borulara kılcal boru denir diyor. E, kılcal borularda sıvıların adezyon ve kohezyon etkisiyle yükselmesine ya da alçalmasına kılcallık olayı denir diyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kılcallıkla ilgili değildir? A seçeneğinde su yalıtımı iyi yapılmamış binaların bodrum katlarının nemli oluşu, sonuçta yalıtımın eksik olmasından dolayı e, betonun suyu emmesiyle alakalıdır. O halde burada da tabii ki kılcallık olayı vardır. Buna hemen kılcallık diyeyim. Ağacın köklerinde suyun yapraklara taşınması en bariz verdiğimiz örneklerden bir tanesidir. E, İnce borular vasıtasıyla en üst dallara kadar su çıkabilmektedir sevgili öğrenciler. Gaz yağı lambasında fitilin gaz yağının emmesi, gene bu da kılcallık olayının etkisidir sevgili öğrenciler. Civa çanağında nedir? E, batırılmış ince cam boruda civanın e, alçalması da sevgili öğrenciler korozyon sebebiyle korozyonun oluşturduğu kılcallık etkisinden dolayıdır sevgili öğrenciler. Burada da kılcallık diyebiliriz. Tulumba ile kuyudan su çekilmesi bu basınçla ilgili bir olaydır sevgili öğrenciler. O halde cevabımız D seçeneğidir diyorum ve üçüncü soruya geçebilirim. Evet, <clears throat> üçüncü sorumuzda neyle ilgili? Sonuçta dirençle ilgili. Bu soruda e, neyi kullanacağız? Eşdeğer dirençle ilgili bir bilgi verilmiş. E, birbirine pahalı, bağlı iki direncin eşdeğeri iki ohm'dur diyor. E, o halde bunun hemen neyini çizebiliriz sevgili öğrenciler? Şeklini çizebiliriz. Bu şekli çizelim. Şöyle. İki tane direnç var. Ve bu dirençleri paralel olarak oluşturduktan sonra bir üretece bağlamışız. Üretecin değeri sevgili öğrenciler on iki volt. Ee, üstten geçen akıma şöyle diyelim iki amperlik bir akım geçmekte. iki amper. Ee, ve on iki voltluk eşdeğer direnci de iki ohm olduğuna göre demek ki ana koldan geçen de akımda sevgili öğrenciler altı amper geçecektir. O da, o zaman altı amperin iki amperi üst kola gittiğine göre aşağıya da dört amper gidecektir. Peki e, o halde sevgili öğrenciler üst koldan geçen e, direnç de altı ohm olacaktır. Çünkü üst koldaki iki nokta arasındaki yani bu noktalardaki potansiyel gene on iki volt olduğuna göre alt kolda da onu gene on iki volt olacaktır. O halde alt koldaki direncin değeri de üç ohm olacaktır. Yani iki amper çarpı, çarpı altı ohm on iki volt olacaktır. dört amper çarpı üç ohm da gene on iki voltu verecektir. O halde diğer uç, uçtan geçenin de dört amper olduğunu söyleyebiliriz. Yanıtımız D seçeneğidir sevgili öğrenciler. Direnci de sorsaydı ona da üç ohm diyebilirdik. Evet, doğrusal bir yolun K R noktalarından sevgili öğrenciler aynı onda, e, aynı anda ok yönünde sabit süratlerle geçen A B hareketleri var. Bir süre sonra N noktasına aynı anda ulaşıyorlar. Bakın e, bölmeler eşit ağırlıklı olduğuna göre o zaman x, x, x dersek sonuçta aralarında beş x'lik bir mesafe var ve sabit hızla gittikleri için o halde A seçeneği zaten olamayacak sevgili öğrenciler. Birazcık sorumuzu küçültelim ve ondan sonra tekrar bir bakalım. B seçeneğinde, E seçeneğinde de konumda herhangi bir değişiklik olmadığını görmektesiniz. A seçeneği ve B, E seçeneği zaten olamaz. Burada ise bakın başlangıçta D seçeneğinde aynı noktadan çıkmışlar ve uzaklaştıklarını görmektesiniz. D seçeneği de olamaz.
Evet, e, bu sorunun C seçeneğine bakarsak sevgili öğrenciler, A e, hareketlisi üç x'lik yol almış ve eksiden başlamış, artıya doğru gitmiş. B hareketlisi de e, eksiye doğru gidecek ve başlangıç noktasında iki x uzaklıkta. O halde cevabım sevgili öğrenciler C seçeneğidir diyorum. E, B seçeneğinde ise tam tersi söz konusu. E, A'nın yönü ne tarafa doğru sevgili öğrenciler? Artıya doğru, ama B seçeneğinde A'nın yönü eksiye doğru. Dolayısıyla B seçeneği de olamaz. Cevabımız C seçeneğidir. Evet, beşinci soruya geldik. üç sorumuz kaldı. Bu soruda sevgili öğrenciler Ayşegül laboratuvar ortamında bir tarafı çukur ayna olan kabın asal ekseni üzerinde M noktasına boyu H olan bir cismi şekil birdeki gibi koyuyor. Görüntünün boyunu H aynaya uzaklığında D olarak ölçüyor. Şekil ikideki gibi suyla doldurulursa cismin görüntüsünün boyunu ve aynaya uzaklığını nasıl ölçer diyor. Sevgili öğrenciler, e, bakın eğer üst taraf farklı bir sıvı, alt taraf farklı bir sıvı olsaydı tabii ki kırılma farklı olacaktı ama hem üst taraf asal eksenin hem alt tarafı aynı sıvıyla doldu, doldurulduğu için sonuç olarak e, görüntünün özellikleri gene aynı noktada olacak. Yani görüntünün boyu yine H olacak, aynaya mesafesi de gene D olacak. Yani ortamdan ışının e, hareketi tamamıyla bağımsızdır. Çünkü burada ışın e, aynaya yansıdıktan ve asal ekseni kestikten sonra gene yoluna devam ederken farklı bir sıvı içerisinde hareket etmemektedir. O yüzden cevabımız A seçeneğidir. Bu söylediğim bilgi çok önemli bir bilgi sevgili öğrenciler diyorum ve altıncı soruya geçiyorum. Evet, altıncı soruda sevgili öğrenciler Zeynep evinde bulduğu pil ve özdeş e, X, Y, Z, T ve V lambaları kullanarak ne yapmakta? E, bir devre kurmuş. Şekil bir ve şekil ikideki devreleri kurduktan sonra iki devrede de üçer tane lambanın ışık verdiğini gözlemliyor. Zeynep'in kullandığı lambalardan sadece bir tanesi bozuk olduğuna göre bozuk olan lamba aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmakta. Sevgili öğrenciler, bir kere bu soruda şunu söyleyebiliriz ki sadece bir tane bozuksa o halde şöyle diyebiliriz. Bir kere bu soruda altıncı soruda V lambası sevgili öğrenciler bozuk olabilir mi? Yani kaç tanesinin ışık verdiği söyleniyor? Şekil bir ve şekilde üçer tanesinin ışık verdiği söyleniyor. Yani e, Şu şekilde e, izleyerek gene devre tamamlanabilir. Sonuçta Z ya da T lambası bozuk olabilir. E, çünkü burada V lambasının bozuk olmadığını bili- biliyoruz. Çünkü devreyi tamamlayan lambalardan bir tanesi nedir sevgili öğrenciler? E, V lambasıdır. Peki diğerine baktığımız zaman sevgili öğrenciler, e, şekil ikide bir kere Y lambasının ve Z lambasının ne olması lazım? E, yanması gerekmekte sevgili öğrenciler. Y lambası ve Z lambası çünkü e, devreyi e, tamamlayan unsurlar. O halde V ya da T lambası e, yanabilir, e, bozuk olabilir. Ama burada V lambası e, yandığına göre e, sevgili öğrenciler, yani bozuk olmadığına göre, o halde e, üçer tane lambanın e, çalışabilmesi için burada şekil ikide şu yolu izleyerek sonuçta devreyi yine tamamlamış olacağız. E, V lambası e, bozuk değilse birinci e, devrede, sonuçta ikinci lembe, e, devrede sadece bir tanesi bozuksa sevgili öğrenciler, o da T lambası olmakta. Yani yanıtımız altıncı soruda sevgili öğrenciler D seçeneğidir diyorum. Evet, bu durumda artık son soruya geldik sevgili öğrenciler. Son soruda neyle ilgili bir bakalım. Evet, burada ses kaynağından çıkan ses dalgalarının bir yüzeye çarpıp geri dönmesi olayına yankı denir diyoruz. Buna göre yankın oluşmasında sesin frekansı, sesin çarptığı yüzeyin cinsi, sesin ortamdaki yayılma hızı değişkenlerinden hangileri etkilidir diyor. Sevgili öğrenciler, dalga boyu ne ile alakalı? V çarpı T ile alakalı. Burada yankının oluşması yüzeyin cinsiyle de alakalıdır. Yani e, nedir yüzeyin cinsi? Akustik ortam dediğimiz, yani e, sevgili öğrenciler, e, sahneye sesin gitmesi ya da bir stüdyoda sesin e, duvarlarda absorbe edildikten sonra sevgili öğrenciler sessiz, sessiz ortamın oluşması veya diğer seslerin engellenmesiyle ilgili yüzeyin cinsi çok önemlidir yankının oluşmaması için. Sonuç olarak sesin çarptığı yüzeyin cinsi yankının oluşmasında önemlidir. Burada e, yankının oluşmasında dalga boyu V çarpı T ile alakalıdır. Yani frekans ya da e, bir bölü e, frekans, yani periyot diyebiliriz. Periyot çarpı hız dalga boyuyla alakalıdır sevgili öğrenciler. Yani yankının oluşması tamamıyla e, neyle alakalıdır? Yüzeyle alakalıdır. Sesin ortamdaki yayılma hızı sevgili öğrenciler V eşittir lambda bölü T ile alakalıdır. Yani frekans ve e, sesin ortamdaki yayılma hızı e, yankının oluşmasında etken değildir. O halde cevabımız B seçeneğidir diyorum. Bir testin daha sonuna geldik sevgili öğrenciler. Diğer testte beşinci denemede buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.